Aklındaki kişiyi senden uzak tutan ne? Ee, bu kişinin bir ailesi olabilir. Ee, bu kişinin bırakmak zorunda kaldığı bir yer görüyorum. Bu kişi burayı e, terk etmek zorunda kalmış ama isteyerek değil ya da e, engellerden dolayı ya da zorunlu bir evlilik, zorunlu bir ilişki ya da bırakmak zorunda kaldığı bir ilişki diyebiliriz. Ee, burada yani giden kişiler görüyorsunuz ki üzgün. Ya sanki burada mutlu bir aile bir tablosu varmış ve bu mutlu aile tablosu sanki birdenbire bozulmuş. Sanki bir şeyler e, ters gitmiş, yani istenildiği gibi gitmemiş. Burada e, araya giren bir e, keskin birisini görüyorum ve bu kişi çok net kararlar alıyor gerçekten de. E, resmen kesip atmış yani. E, bu kişi siz olabilirsiniz ya da e, sizi düşündüğünüz kişiden uzak tutan birisi olabilir. Bir üçüncü kişi. E, şöyle baktığımda siz çok keskin kararlar alıyor olabilirsiniz. E, ve artık ben bu insanı affetmeyeceğim diyorsunuz. E, ama bu kişi e, bu tılsımasını size uzatmak istiyor arkadaşlar ve e, arkanızda e, size uzatmış bir şekilde bekliyor. E, şöyle diyebilirim ki bu hikayeler çok farklı. E, burada toprak enerjileri çok yoğun, hava enerjileri çok yoğun öncelikle. E, siz gerçekten bu insanı affetmek istemiyorsunuz. Çünkü bütün durumlardan haberdarsınız. Aslında merak ettiğiniz için belki de bu videoyu izliyorsunuzdur. Ama e, bu insanın bir ailesi olduğunu ya da bu insanın başka bir üçüncü kişiyle bir birlikteliği olduğunu öğrenmişsiniz. E, ki bu insanla belki de hayal kurdunuz. E, çok e, derin hayaller kurdunuz ve bu insan belki de size bu mutlu aile tablosunu çizmek için vaatler vermiş olabilir ve bu vaatleri gerçekleştirmemiş olabilir ki gerçekleştirmemiş. Ya da bu insan e, size mutlu aile tablosunu e, çizdikten sonrasında e, sizi hayal kırıklığına uğratmış olabilir. E, şimdi şöyle baktığımda e, bu insan kendisini affettirmek istiyor. Ama sizden korkuyor arkadaşlar. Yani size kendisini affettirebilmek için sağlam bir adımla gelmesi gerekiyor. Çünkü zaten o hayalleri yıktı. Zaten sizin düşüncelerinizi değiştirdi. Siz zaten keskinleştiniz. Artık siz onun yaptıklarıyla, eylemleriyle zaten yıkılamazsınız. Siz ona göre çok güçlüsünüz arkadaşlar.
Sizin bu keskin duruşunuz zaten onu uzak tutuyor. Sizin bu keskin duruşunuz zaten onu korkutuyor. Çünkü siz eskisi gibi ee, ne derler, saf değilsiniz. Siz artık gözünüzü açmışsınız. Artık her şeyin farkındasınız. Ve bu insanın tılsımasını ne kadar çok isteseniz de artık diyorsunuz ki ben akıllandım. Siz akıllanmışsınız. Evet, onunla beraber gülüyordunuz. Onunla beraber e, her şeyi halledebileceğinizi düşünüyordunuz. Çok mutluydunuz. Çok romantik bir hikaye yazmıştınız ama bu insan bunu mahvetmiş. Bu insan e, öncelikle e, uzaklara doğru baktığında arkadaşlar size gelmenin yollarını hala arıyor. Yani uzaklarda denizler aşırı bir mesafe var. Zaten gözüküyor. Bakın burada da denizler aşırı mesafe var. Burada da. Bu insan e, bir yeri bıraktı. Bir yeri gerçekten de bırakıp size ulaşmak için yollar aradı ve hala arıyor. Bu insan size gelebilmek için şu an savaş verdiğini görüyorum. Ama o beni affedecek mi? O beni kabul edecek mi? Siz onu kabul edecek misiniz? Bakın hala bir savaş. Demek ki üçüncü konularla e, çok fazla uğraşmış ki üçüncü enerjiler çok fazlasıyla var. Hem üçüncü insanlar sizde e, bir uzaklık yaratıyor, hem sizin duruşunuz, artık sizin akıllanmanız, artık onun her dediğine inanmamanız ve o hayalleri yıkmış olması. Yani acemilik var hala ama bu insan arkadaşlar burayı bırakıp geldiğinde böyle bir hikayeniz varsa ee, bu kişi akıllanmış gelecek. Yani e, gereksiz vaatlerle gelmeyecek. Sağlam vaatlerle gelecek ve bunların hepsini gerçekleştirecek. Çünkü size bunu kanıtlayacak. Bu e, tılsıması size yani verilmiş olan bir kanıt. Kupa şövalyesi sizi çok seviyor. Size gerçekten de çok özel duygular besliyor. Evet, arada engeller oluşmuş. Zamanında engeller yaratılmış ama bu kişi diyor ki benim son değneğim kalsa bile yine senin için kullanırım. Sen beni ne kadar kessen de ben senin için ayakta kalırım. Ben sana o kupayı getiririm diyor. Beyaz atlı prensiniz.
Yani ben senin için bir kupa şövalyesi olabilirim. Sen yeter ki bana sırtını dönme. Sen yeter ki beni kesme. Ay arkadaşlar, bu insan çok korkuyor ya ama çok hatalar yapmış, evet. Siz çok keskinsiniz. Çok canınız yanmış. Ama siz de haklısınız. Sizin de canınız yandı. Aa, kupası. Bakın yani e, hep önceki açılımlardaki tekrardan çıkan kartlar. Yani bu kadar tesadüf olur mu? Ya çekiyorum, görüyorsunuz. Ya kupası arkadaşlar, bu insan net sizi istiyor. Evet, aranızı uzak tutan durumlar e, şu an kartlarda açığa çıktı ama kupası, evet, sadece sizi istiyor. Yine de o kupasını size saklamış. Bir şeyler yaşanmış ama size saklamış. En özel duyguları sizin için saklamış. Çünkü sizinle mutlu olabileceğine inanıyor. Size kendini affettirmek istiyor. Yani sizin onu gerçekten de kabul etmenizi istiyor arkadaşlar. Ve bir kılıç kraliçesine zaten bir kupa ası getirmesi gerekiyor. Onun işi hiç kolay değil. Gerçekten de kolay değil. Ama kupa ası arkadaşlar reddedemeyeceğiniz bir teklif. Gerçekten beklediğiniz bir teklif. Aranızdaki bağlantıyı bir üst seviyeye taşıyabilirsiniz. Artık dilekleriniz gerçekleşebilir. Bu insan değişebilir. Ve mücadele edeceğini söylüyor. Ben mücadeleyi bırakmayacağım diyor. Siz ona evet ya da hayır deseniz bile bu insan her cevaba karşı yine mücadele edeceğini söylüyor. Ve bu insan çok e, hayatında mücadele veren birisi. Sadece sizinle mücadele etmiyor. Başka konular da var. Evet, o konular ya bir aile, aile üyesi, bir çocuk olabilir, bir engel ya da artık e, karma yaşadığı ya da karmik ilişkiler, yani vaatler verdiği ama yalan söylediği belki de insanlar ya da o gereksiz yarattığı karmik durumlar. Ama bu insan akıllanmış.
Değnek ası. Bakın aslar ne kadar çok çıkıyor, görüyor musunuz? Ya bu insan ve hızlı harekete geçecek. Bu insan çok hızlı hareket edecek arkadaşlar. Yani nasıl bir cevap vereceksiniz bilmiyorum ama ee, gerçekten de çok hızlı bir giriş yapacak. O yüzden yakın zamanda bu insandan bir adım bekleyin. Gelebilir. E, arayabilir, mesaj atabilir, yazabilir. Belki de direkt kapınızı çalabilir. Şöyle baktığımda şeytan kartı. Çünkü size derinden bağlı. Ya bu karta kötü bakmayın öncelikle. Yani bu insan size zaten ne kadar başka biriyle bir şeyler yaşamış olsa bile size resmen arzuluyor arkadaşlar. Sizi çok arzuluyor. Aranızda resmen bir zincir var. Yani siz birbirinize resmen zincirlenmişsiniz. Bu insan size çekiliyor arkadaşlar. Sizi gerçekten de arzuluyor. Sizi gerçekten de çok beğeniyor. Sizi o kadar çok özlemiş ki size dokunmayı çok özlemiş. Sizinle bir şeyler yaşamayı, o romantik anları çok özlemiş. Ve bakın şeytan kartı insanların korkularını da bize anlatır. Bu insan sizi kaybetmekten korkuyor. Bu insan zaten bu zincirin kırılmasını istemiyor ki kıramaz. İç dünyasında size olan bağını kopartamıyor. Ben bu bağı kopartamam diyor. Ben zaten senin kölenim diyor. Siz bu insanı arkadaşlar köle etmişsiniz. Ya bu siz e, yani sizin gerçekten bağınız, aradaki bağlantı beni gerçekten de etkiledi. Yani kılıç kraliçesi ya şeytanı alt etmiş. Siz bu insana gerçekten de sözünüzü geçirebilirsiniz. Şu an güncelde bu enerjiler var ve bu insana e, evet hayır demek size kalmış ama bu insanın ego enerjileri devam eder. Yani bu kartta e, ego, arzu, evet bir özlem, çekim var ama ego enerjisi de var. Son bir kart daha çekeceğim. Kılıç Prensi, evet. Acemilik de var. Yani bu insan prens, evet. Aslında bir kral olarak gelmesini istiyorsunuz ama üçüncü enerji, evet bu üçüncü enerjileri kesinlikle atması gerekiyor onun da. Ama o sizden çok korkuyor. <laughs> Gerçekten de e, bu korku enerjilerini çözemezse siz bu insanı affedemeyeceksiniz. Çünkü sizin zaten istediğiniz bu insanın kral olarak dönmesi.